Ordu'nun Fındık Diyarı Gürgentepe. Can gezikolikler, Ordu'yu iliklerinize kadar hissedeceğiniz Gürgentepe'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gezimizde kervanların dinlenme tepesi Gürgentepede bizlere görüntü şöleni yaşatacak huzurun adresi Çamlıca Tepesi. Geçmişten bugüne bir miras, Dikenlice kaya mezarları, Sakarca kayganası, pazı mücveri, mısır yarmalı aş sarması, hamsi buğulama, fasulye kayganası gibi Gürgentepe'nin muhteşem damak tatlarından bahsedeceğiz inşallah. Kahvenizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Kervanların dinlenme tepesi Gürgentepe. Ordu Sivas Karayolu arasında engebeli bir arazide konumlanmış olan Gürgentepe, Osmanlı döneminde kervan yoluna düşen insanların dinlenme mekanı olmuştur. Daha sonra düzenleme ve yapılan çalışmalar neticesinde bugünkü halini alan Gürgentepe, huzur dolu yaşamı ve yemyeşil doğası ile siz ziyaretçilerini beklemektedir. Huzurun adresi Çamlıca Tepesi. Ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla müthiş bir vakit geçirebileceğiniz Çamlıca Tepesi'nde ayrıca yürüyüş alanı, seyir terası, serender, namı diğer ambar, restoran ve kafeterya, kamelyalar gibi sosyal tesislerde bulunmaktadır. Çamlıca Tepesi, Gürgentepe'ye geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken alanlardan biri. Geçmişten bugüne bir miras, Dikenlice kaya mezarları. Kayalara oyulmuş 9 adet mezardan oluşmaktadır. Bu mezarların her birinin bir odası olan Dikenlice kaya mezarlarının geç Helenistik ve erken Roma dönemine ait olduğu bilinmektedir. Gürgentepe'ye geldiğinizde bu müthiş doğal ve tarihi güzellikleri görmeden ayrılmayın. Gürgentepe ilçemize ulaşım. Ordu'nun güzel ve şirin ilçesi Gürgentepe, Ordu il merkezine D855 karayolu üzerinden yaklaşık 50 kilometre ile 1 saat sürmektedir. Başkent Ankara'ya D200 üzerinden 560 kilometre ile ortalama 7,5 saatte ulaşabilirsiniz. Şayet uçakla gelmek isterseniz Esenboğa Havalimanı'ndan Ordu Havalimanı'na 1 saat 5 dakikada gelip minibüste Gürgentepe ilçemize ulaşabilirsiniz. İstanbul'a ise E80 karayolu üzerinden yaklaşık 885 kilometre ile ortalama 11 saatlik mesafede bulunmaktadır. Ordu Havalimanı'ndan İstanbul'a havayolu ile yaklaşık 1,5 saatte ulaşabilmektesiniz. İl merkezi Ordu'dan Gürgentepe ilçesine her gün düzenli olarak minibüs seferleri de bulunmaktadır. İzmir ile Gürgentepe arası mesafe yaklaşık 1245 kilometre olup ortalama 14 saatte araçla ulaşabilirsiniz. Şayet uçakla yolculuk yapmak isterseniz bu seyahatiniz ortalama 2 saat sürecektir.
Ordu'nun Fındık Diyarı Gürgentepe'ye yelken açın. Karadeniz'e, Ordu'ya kadar gelip de Gürgentepe'yi, bu güzel ve tarihi şehri dünya gözüyle görmeden olmaz. Karadeniz'e geldiğinizde uğramanız gereken yerlerden biri olması gereken Gürgentepe'nin havasını soluyun, yaylalarına çıkın, tarihine tanıklık edin. Hem ruhunuz dinlensin hem de bedeniniz tazelensin. Sevgiyle, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.